Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Gün gün tarot açılımınızda niyetler ve dikler gelsin. Bakalım kartlarımızın yengeç burcu hanımlarına ve beylerine söylemek istediği nelerdir? <laughs> Derken attır attır veriyorlar <laughs> yengeçler. Yani hakikaten ne kadar sabırsız, ne kadar acelecisiniz. Yani siz de az değilsiniz. Bir çakallık seziyorum burada. Birine karşı bir çakallık yapmak üzere olabilir misiniz? Yengeçler normalde pamuk gibidir ama demek ki damarınıza basmışlar. Yani benim damarıma basarlarsa ben de onların diyorsunuz. Yani bilemiyorum neresine basarım. Bir kaos ortamına dikkat edin. Bakalım bu kartlarımız neler yaşatacak size. Oh la la. Bakın. Aşktan kaçamayacaksınız sanki. Hakikaten ama hakikaten bazılarınız aşktan kaçamayacak olarak görülmekte. Yani böyle ilişkiniz korunuyor gibi. Böyle akrama kalben sevdiğiniz kişi olabilir, düşündüğünüz kişi olabilir veyahut da onun ya da sizin hayrınız için birini kendinizden uzak mı tutuyorsunuz ya da sizi kendinden uzak tutan biri mi var? Sanki böyle hakikaten ama hakikaten aşktan kaçamayacağınız bir noktada bir buluşma, bir birliktelik olacak gibi görülmekte. Kadehlerin ikilisi demek ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Sizler bilir misiniz? Yani duyguların şelale olduğundan, sanki bir şelaleden boşalırcasına yoğun yaşanacak olan aşktan, duygudan bahsetmekte. Her iki tarafta tatminkar olacak bir ilişkiye adım atabilir. Bazı yengeç burcu hanımları ve beyleri pazartesi günü içerisinde evlilik yolunda ilerleyeceğiniz ama aşk evliliği yapacağınız sanki görülmekte. Yani ben aşka sevgiye küstüm diyor iseniz yeniden sizi alev alev yapacak, yeniden aşka getirecek birisi olabilir. Eğer ki benim bir imkansızlık var veyahut bir sevdiğim kişi var ya da aklımda biri var ama ne o bana ne ben ona bir açılma gibi durumlar olmadı diyor iseniz, eğer etrafınızda pervane olan o aşık her kimse artık böyle sanki sabırsızlaşma eyleminde olmuş olabilir. Çünkü bu kartın en üst noktaları, en üst notaları duyguların şelale olduğundan, tutkunun, şehvetin doruk noktalarda olacağından bahseder.
Yani aşkınızdan cayır cayır olan, yanan bir kişi var. Seviliyorsunuz. Yani ben ne yapıyorum da bu kadar seviliyorum, hiç de bir şey yapmıyorum diyor olabilirsiniz. Demek ki sizin doğal haliniz ya da herkesin bir yönü vardır ya, albenisi vardır kendini sevdiren, bilemiyorum. Aşk bakın göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Bu okyanusta da beraber yüzecek gibisiniz. Aklınızdaki kişi ile birleşme zamanı, o kişiyle birleşme zamanı geldi gibi görülmekte. Cayır cayır böyle duyguların yoğun yaşandığı, ihtirasın, tutkunun yoğun olduğu bir ilişkiye adım atacaksınız. Zaten bu ilişki belki çok fazla ayrıl barış yapıyor olabilirsiniz bazılarınız. Bu ilişki korunuyor gibi o şekilde görülmekte. Aynı zamanda ufak tefek sıkıntılardan ve problemlerden de aydınlığa kavuşacak gibisiniz. Sizden yardım isteyecek birisi olabilir mi? Sanki böyle sadece sana güveniyorum. Sadece sana güvenebilirim. Senden başka herkes bana kalleş gibi geliyor. Senden başka herkes bana şerru gibi geliyor. Çakal çukal gibi geliyor diyen ya da bu şekilde düşünen birinden size bir adım da gelebilir. Yengeçler. Harbi bir kişiliğiniz olabilir. Bilemiyorum. Bir şekilde bu aşk hayatınızdaki o kişiden de sizden bir yardım talebi olabilir. Başkası da birine bir yol gösterici olacak gibisiniz. Böyle birisine karşı da <clears throat> hani o bu kadarını da hak etmemişti gibilerinden bir takım vicdan muhakemeniz olabilir. Sanki aranızdan bazılarınızı geceler gündüzler boyu uyutmayan bir vicdan muhakemesi içerisinde olduğunuz bir durum içerisinde gibisiniz. Bir şey uyutmuyor sizi, bakın uyuyamıyorsunuz. Sabahları kadar düşünüyorsunuz. Sağa dönüyorsunuz olmuyor. Sola dönüyorsunuz olmuyor. Ayak kalkıyorsunuz olmuyor. Oturuyorsunuz, yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Hiçbir şekilde zaman geçiremiyor gibisiniz. Bakın. <coughs> Boğaz çakramı yine tıkadı. Resmen ne yapacağımı bilemiyorum diyorsunuz. Ne yapmalıyım? Yani yatağınızın üstüne dikilmiş, dikelmişsiniz, oturuyorsunuz. Uykunuz kaçmış, uykularınız kaçıyor. Sizi uykularınızdan alıkoyan kim? Ya da uykularınız kaçacak derecede kim size güven problemi yaşattı? Birine karşı evet bir pişmanlığınız var, o bunu hak etmemişti diye, ama birilerine karşı güven probleminiz de var. Sizi güvendiğinize, güveneceğinize <coughs> pişman eden kişiler var. Bakın konuşturmuyor arkadaşlar. Size geldi mi tıkanıyor resmen. <coughs> Evet. Çarşamba günü kaos ortamı içerisinde olabilirsiniz. Bir takım çakallıkları, çukallıkları karşı son derece uyanık olun diyor.
Size karşı böyle yaptığı bir konuyla alakalı birini de pişman etme enerjisinde olacak gibisiniz. İş yerinizde ayağınızı kaydırmaya çalışan birisi var ise onu sezebilir. Ensesinden yakalayacak gibi gördüm sizleri. Çok fazla böyle geçmiş ile alakalı konuları deşmemeye çalışacaksınız. Veyahut temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önünüze koyan birisi var ise o kişiden de uzak duracak gibisiniz. Perşembe günü içerisinde bir takım rahatsızlıklar, fizyolojik veya psikolojik anlamda sizi haddinden fazla zor duruma düşüren rahatsızlıklarınız hani olabilir. Bunların nüksetmemesi için de böyle çok fazla kaos ortamlarında bulunmayacaksınız. Psikolojik anlamda sizi kötü hissettiren kişilerden uzak kalacaksınız. Bir müddet kendinizi inzivaya çekecek olarak gördüm bazılarınızı. Ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun diyor. Yani eğer ki haklı olan birine haksızmış gibi davranmasını sizden birisi istediyse, yani her konuda milyon kez haklı olan birine sanki haksızmış gibi eğer davrandıysanız bunun ile alakalı da büyük bir vicdan muhakemeniz olabilir. Gene burada da kendini bıçaklıyorsun diyor. Sen bunu ona yapmamalıydın. O bunu hak etmemişti. Yani her konuda %1 milyon haklı olan birine karşı büyük bir olumsuzluk yaşatılmasına sebebiyet mi verdiniz? Bunun ile alakalı kendi kendinize vicdan yapıyor olabilirsiniz. Evet, benim aklımdaki kişiden bana haber ver şekerim diyor iseniz. Hani boş ver işi gücü, kariyeri, dostu düşmanı, bana aklımdaki o ciğerimden bahset, adım atacak mı diye soranlar var ise öyle böyle değil. Alev alev aşka gelmiş. Cayır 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 yana yana size doğru gelmekte, adım atacak. Özellikle cuma günü içerisinde aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiden size güzel bir adım gelecek olarak görülmekte. Yani böyle cumartesi günü içerisinde ise kendinizi eli kolu bağlı hissettiğiniz durumlar içerisinde olabilirsiniz, bulabilirsiniz. Birazcık çaresizlikler içerisinde olacak gibisiniz. Ayrıca sizi eli kolu bağlı koymak isteyen, çaresizlikler içerisinde naçar bir duruma düşürmek isteyen birileri olabilir. Ben bu ellerimi kollarımı çözdüğümde sana sormaz mıyım diyor gibisiniz. <laughs> Şimdi nereye kaçacaksın diyor gibisiniz birisine karşı. Evet, kılıçların altılısı. Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Nehrin diğer yaktasına geç diyor. Bulunduğunuz ortamdan farklı bir ortama geçme enerjisinde olabilirsiniz. Büyük bir zafer kazanacaksınız. Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol diyor. Hakikaten böyle kılıcınızı alacak, vuracaksınız masaya. Büyük bir zafer kazandım diyeceksiniz. Her konuda ama her konuda doyum yaşayacaksınız. Aşk, şehvet, tutku dediğim gibi tavan yapacak. Bakalım dişiller sizlere neler söylemek ister. Şöyle bir kartlarımıza bakalım.
Yengeç burcu beyleri. Ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve verir diyor. Ben senim, sen bensin, biz birbirimizin aynısıyız. Ben ilahi plana... Evet bakalım yengeçler, dişiler sizlere neler söylemek ister, yengeç burcu erkeklerine neler söylemek ister diye bakalım. Video kapağını buraya ekleyeceğim artık. Ejderha, bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım diyor. Yanıltmaz. Seni eyleme geçirmek için ufak tefek oyunlarımla kıskandırmak hoşuma gidiyor. Aslında içimdeki kız çocuğu sevilmek istiyor. Sev beni, okşa beni, sev beni. Al göğsüne uyut beni. Benden iyisini bulursan karyoladan at beni diyor dişil. Bu kartlarımız dişillerden bahsetmekte. Mucizeler. Ben ilahi kaynağın mucizesiyim ve sonsuzluktaki bütün mucizeler benim için yaratılır diyor. Yani seninle mutlu olmak isteyen, seninle aşk yaşamak isteyen, ben senin mucizenim diyen ve bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım diyen bir eril enerji, dişil enerji var <laughs> pardon. Ve diyor ki aslında içimdeki kız çocuğu sevilmek istiyor, sev beni diyor. Bakın sev beni diyen size yani böyle yaklaşmak isteyen birisi burada görünmekte. Erillere gelecek olursak ben ilahi plana aidim, ilahi akışla birlikte hareket ediyorum diyor. Ah. Bunların hepsini erillere çekmişim arkadaşlar. Neredeyse video kapandı demiştim ya. Demek ki dişillerin erillere söylemek istedikleri bitmemiş. Yani değil mi canlar? Öyle değil mi dostlar? Hakikaten dişiller konuşmak istiyor. Dişillerin eline bir geçseniz var ya. Neler yapacak size neler kim bilir. Bakın o kadar konuşmak, o kadar konuşmak istiyorlar ki dolmuşlar, dolmuşlar, taşıyorlar. Allah'tan buraya bir göz attım. Yoksa zaten dişiller önceden de size konuşmuşlar ama daha da konuşmak istiyorlar. Neyse şu an erillere <laughs> bakıyoruz arkadaşlar. Erillere baktığımı düşünerekten videoyu sonlandıracaktım. Bakın baktığım iyi oldu. Bakalım eriller Yengeç Burcu hanımlarına neler söylemek ister. Sevgi emekse ben bu yolda her an seninleyim. Mevcut koşullar beni yok etmek için uğraşırken ben senin için yaşamayı ve savaşmayı seçiyorum. Artık eskisi gibi değilim. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığımı ve kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin. Sana saygım sonsuz. Yani böyle hakikaten size Resmen tutkun bu kişi. Hem aşk hem saygı. Tamam bakarız diyen de geçiştiren de birisi var. Bakın benden istediğin şeyi yapacağımı hiç sanmıyorum. Seninle polemiğe giremem diyor. Evet, 3 kart daha seçeceğiz. Çünkü haksızlık olmasın eriller. Evet, erillere, aklınızdaki kişilere yani. En uzun gecelerde şafaktan ötesi yok. Aşkımız benim için paha biçilemez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini ve sevdiğini bilmeye ihtiyacım var. Bizim için dua et. Sorun sende değil bende diyor. Bakın erilin birisi bakarız derken diğeri de sorun sende değil bende. Seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum diyor bazılarınızın aklındaki kişi. Evet, son kartımızı da şöyle bir çekelim. Beni ne kadar seviyorsun diye soruyor bakın. Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda istiyorum seni diyen burada eriliniz görünmekte. Evet, aşk hayatınız ile alakalı aklınızdaki kişiler. Burada aynı zamanda aklımdaki ve kalbimdeki kişi bana adım atacak mı diyor iseniz o kartımıza zaten cuma günü içerisinde bu kişiden size adım geliyor. Pişmanlıklar, kaygılar, endişeler salı günü içerisinde baş gösterebilir ama bunlarla çok güzel başa çıkacaksınız. Pazartesi günü içerisinde yoğun yaşanacak olan aşk duygularından, tutkulardan, ihtiraslardan tavan yapacağından bahsetmekte. Aynı zamanda pazar günü içerisinde gene ona keza büyük bir doyum yaşayacaksınız. Yani kalbinizdeki kişi de olabilir. O kişi sizi her konuda böyle tatmin edecek. Maddi, manevi, para, aşk, aşksa aşk, parası para, her konuda diyorum ya. Böyle iliklerine kadar size aşık olan birinden büyük bir destek gelecek gibi görünmekte. Bakalım bu kartlarımız neler söyleyecek aklınızdaki kişilere karşı. Evet, aklınızdaki kişilerden sizlere güzel teklifler gelecek. Hakikaten bu kişilerle ruh eşi ve ikiz alevi olarak gördüm sizleri. Minnacık tartışmalar içerisinde olabilirsiniz. Bunları da aşacaksınız. Aşamayacağınız konular kesinlikle yok ama bu açılımı yaparken her kim düşünüyorsanız bu kişinin birazcık ailevi sorunları, birazcık değil bayağı bir olabilir. Şu an büyük bir çıkmazın içerisinde, büyük bir boşlukta, büyük bir hüsranı ve hayal kırıklığına uğradığından dolayı sanki ciddi anlamda dertlerle, kederlerle uğraşıyor gibi. Bu konular ile ilgili de sizden birazcık anlayışlı olmanızı, o kişiye tolerans göstermenizi istiyor olabilir. Yani birazcık bu aralar dengesi bozulmuş gibi olarak görülmekte. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çok güzel bir hafta sizlerle beraber olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.